Rüyanız hayrolsun. Bir fincanı yıkamak için lavabonun karşısına geçmek, fakat o lavaboda yıkamadan fincanı kırılması size gelecek olan kısa bir vadede müjde verici bir habere işarettir. Lavabonun önünde dururken fincanı yıkamaya çalışmak, fakat yıkarken kırılması, bir yola aniden gitmek veya bir dostunuzdan gelecek olan müjde verici bir haberin sizi mutlu etmesine ve aydınlığa çıkmanıza işarettir. Lavabonun önünde fincanla uğraşmak, beklemiş olduğunuz bazı dostlarınızdan beklentileriniz var galiba. Bu da bu beklentilerinizin karşılığını alacağınıza işarettir. Biri kalbinizi kırdıysa veya siz birinin kalbini kırdıysanız düzeltmesine veya düzelmesine delalettir. Lavaboda birçok fincanları yıkamak, dost çevrenizin genişlemesi ve arkadaşlarınızla, dostlarınızla yine güzel bir ortama gireceğinize veya ortamda bulunacağınıza, hayırlı haberler duymanıza işarettir. Dostlarınız daim olsun. İki fincanı çeşmenin önünde yıkadığınızı görürseniz lavaboda, burada iki hafta, iki gün, iki ay içerisinde Allah nasip ederse bir muradınızın olmasına ve bu muradınızı, dileğinizi bir takım dostlarınızla paylaşacağınızı gösterir. Eğer ki iki arkadaşınız kırıldıysa, darıldıysa birbirlerine, onların da barışma haberini almanıza yine işaret eder. Lavaboda bulaşık yıkamaya devam ettiğinizi görürseniz, mücadeleden asla vazgeçmeyin. Hedefiniz neyse bunun için mücadele vermeye devam edin. Çünkü emekleriniz Allah'ın izniyle boşa gitmeyecektir. Bulaşık makinesine bulaşık düzdüğünüzü görürseniz, hayatınızın düzene gireceğine, kendinizi toparlayacağınıza, elinize çok fırsatların geçeceği bir döneme girip mutlu olacağınıza işarettir.